Baharatlar, çoğunlukla kurutulmuş olarak tüketilse de, nane, hem kurutulmuş, hem de taze olarak tüketilmektedir. Taze nanenin kokusu, yemeklere ve içeceklere kattığı aroma ve de lezzeti ayrı bir güzeldir. Sizler de, balkonda veya evin içinde, nane yetiştirerek, her daim tazesini, elinizin altında bulundurabilirsiniz. Böylece, güzel kokular yayan, minik bir bahçeniz olmuş olur. Evde nane yetiştirmenin bir güzelliği de, fazla bir bakıma ihtiyaç duymamasıdır. Nane fidesi, drenaj deliği olan orta boy bir saksı ve verimli bir toprakla başlayabilirsiniz. Nane, kökleriyle toprak altına yayıldığı için kalıcı bir bitkidir. Üstten sürgünleri kesildikçe yenileri çıkar. Böylece her zaman taze kalır. Naneyi tohumundan yetiştirebileceğiniz gibi, hazır yetişmiş bir nanenin dalını kesip kendi saksınıza dikebilirsiniz. Bu işlem şöyle yapılıyor: önce, boyu 5-10 cm civarındaki nane dalları kesilir ve alt kısmındaki yapraklar temizlenir. Sonra, su dolu bir bardakta veya kavanozda, güneş ışığı alan bir yerde, 1-2 hafta bekletilir. Nane dalları, bir miktar köklendikten sonra, saksıya dikilir. Nane gölgeyi sever ve bol su ister. Birkaç yılda bir, kökünden sökülerek, kök budaması yapılıp, tekrar dikilebilir. Böylece kökleri yenilenmiş olur.